Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Squid Game oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakalım başımıza neler geçeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar, geliyoruz oyunumuza. Hadi bakalım. Arkadaşlar da video çekiyorum diye dedim. Buraya da yazayım. Sonra şey yapıyorum. Video çekiyorum. Tamam, gönderdim. Ben ne mi olayım? Video çekiyorum yazdım. Bakalım arkadaşlar ne tepki gösterecek. Ve oyunumuz başlıyor. Neden başlamadı? Başlasana. Evet, başladı. Vay. Vay. Tıppa tıppa hoppa, öldürmeyin bizi. Tappa tıppa hoppa. Ben de zıplıyorum ya. Du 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 du. Arkadaşlar, burayı anlatıyor işte. Ben buraya geçeyim. Oyunlarımız başladı. Ne yazmışlar? Tamam. Yazmış bir arkadaşımız. Ay, koş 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 koş. Koş koş. Yeşil ışık kırmızı ışığa girdik. Evet. Ha, biz neden buradayız? Yeşil ışık kırmızı ışık oynamayacak mıyız? Allah Allah, değişik bir şey yapacağız arkadaşlar burada biz. Ne yapacağız burada biz? Cidden diyorum, ne yapacağız? Aa, ha, kapıyı varmış burada. Burada geçeceğiz. Hadi aç kapıyı. Aç kapıyı ve zirgen baş. Buradan çıktık biz. Oha. Ne kadar adam var. Neyse hadi. Ben şuraya geçeyim. Arkadaşlar galiba anlattı oyunu çünkü. Hadi. Başla. Hadi başlıyor. Hadi. Allah. Vurulmadım. Vurulmadım. Hızlı gideceğim. Kanka ne yaptın ya? Neyse. Ya hadi arkanı dönsene. Koş koş koş. Ay. Biz nasıl geçeceğiz?
Geçmek imkansız ki. Evet. Tamam. Vallahi çok şey. Oha, kaç kişi öldü. Tamam, bakacak. Ay. Geçmem lazım. Bad like. Gelmedi bana, vallahi gelmedi. Hadi hadi. Ya çizginin ucunda kaldım hadi. Abi adamlar nerede ölmüş ya? Heh, tamam ben geçtim. Geçtim geçtim. Arkadaşlar geçtim. Ama bu kadar çok kişi öldü ya. Bakalım kaç kişi ölmüş. İleride de var, gözükmüyor şimdi. Gel bakalım. Gelsene. Ölmüş. 55 saniyede. Ayıptır ama kıza yaptığınızda. Erkek midir? Göremedim ki. Hadi kanka gelirsin belki. Hadi ya. <coughs> Daha şurada ya. Kim oynuyoruz biz ya? 3 saat sonra. Şunun kafasına çıkacağım ben de. Evet, çok güzel olur. Ulan neden bizi öldürmeye çalıştın ha? Niye bizi öldürmeye çalıştın? Kafasında mıyım şu anda ben? Heh. Niye bizi öldürmeye çalıştın be? Sıfırlandı süre, ne oldu ya? İnternetim gitmedi değil mi benim? Gerçi bunların da. Heh. Evet. Oo, kaç kişi kaldı? İkinci oyuna doğru git. Ne yapıyorum ben şu anda abi? Gelin arkadaşlar gelin. İkinci oyuna gidiyoruz.
Koşun koşun. Ya en alta düştüm. Koş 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 koş. Koş koş koş. Az önce burayı oynamadık mı? Neyse belki. Yok yok yok. Evet. Yok yukarıya çıkma. Ne seçsem? İçimden bir ses şu güzel diyordur. Hadi bu güzel çıksın ya. Şekilleri seç. Biz ne yaptık abi? İçimden bir ses burada kötü bir şey var diyordu. Kanka sende ne var? Şöyle bakamıyorum. Yok bakamıyorum valla. Ben burayı seçtim. Haydi bismillah. Evet ilk bizimki neymiş? Yıldız mı? Şaka yapıyorum. Ya abla en kolayı çıktı ya. Al. Çıka çıka. Size şemsiye mi çıktı? Yok bunlar ay gibi bir şey çıkmış. En zor bana çıktı ya. Uf. Tamam abi yapıyorum. Öbürlenmiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kurabiyemizi kesiyorduk. Ben annem geldi bir şey söyledi de o yüzden kestim orayı. <laughs> Koş koş 40 saniyem kaldı. Ben şunları yapmam lazım. Kırdım mı yoksa? Yok yapmışım. Kırmamışım yapmışım. Yıldızı yaptım. Yıldızı yaptım. Yıldızı yaptım. Kanka niye öldün ya? Bu kız hala devam ediyor. Ne yapıyor bu ki? Ablacığım hadi 10 saniye kaldı. Şurada bir tane ölen kişi var. <coughs> Mekanınız cennet olsun. Mekanınız cennet olsun. Hayır. Aga be. <coughs> Kaç kişi kaldık? Bakalım kaç kişi kaldık diye. Yuh. Kaç bir kişiden? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi kaldık. Tövbe estağfurullah. Ya siz nasıl çok bu kadar çabuk öldünüz? Ben bu daha fazla bu kadar çabuk öldüm.
Boş ver, durduramam. Durduramam. Arkadaşlar bu arada 15 dakika açarsa video, ben bunun ikinci videosunu da çekerim. Yani bunun devamını. O yüzden üzülmeyin. Ay, halat çekmece mi oynayacağız? Şaka yapıyorsun. Abi zaten 6 kişiydik. 3 kişi mi kalacağız? Benim takım güçsüz olur. Ben Robux'luları seçeyim. Robux'suzları boş vereyim. Abi 3 kişiyiz. Şaka yapıyorsun. Gelsene. Bana gel. Geldiler. Ben korktum gelmiş. 4 takım var ve 4 takım da tek başına. Ne kadar mantıklı ya. Abi bu ne? 4 takım var. 4 4. Hayda. Nasıl yapacağız? Birinci takımla ikinci takım yapıyor ilk. Takım da denilmez ki. Birinci kişiyle ikinci kişi yapıyor. Bakalım kim yenecek? Birinci kişi hangisi geliyor? İkisi de geliyor. Bakalım ve birinci kişi yendi. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Hayda. Neye tıklayacaksan ben hazırım. Hayır. Hı. Ne yapacağım? Ben anlamadım ki. Hı. 300 mü yapacağım? Ya hayır. Yapma. Hayır. Mekanım cennet olsun. Bu neden burada kaldı be?